Türkiye, Akdeniz'deki en büyük güçlerden biri. Bu çarpıcı yorum Polis Akademisi'nin hazırladığı Akdeniz'de Devlet ve Düzen raporundan. Raporda bölgede yaşanan olayların tespiti ve çözüm önerilerine ilişkin önemli değerlendirmeler yer aldı. Akdeniz'de sorunların büyümesinde en önemli etken olarak İngiltere ve Fransa'nın kendi çıkarları doğrultusunda bölgede belirlediği politikalar gösterildi. Rapora göre doğalgaz ve petrol gibi enerji kaynaklarına talebin hızla artması bölgesel gerginliğin tırmanmasına neden oldu. Bazı bölge ülkelerinin uluslararası hukuku göz ardı eden politikalara başvurması da tansiyonu yükseltti. Akdeniz raporunda Arap Baharı ile başlayan süreç ve İran ve Suudi Arabistan gibi ülkelerin Rusya ile Amerika'nın desteğini alarak devlet dışı aktörleri silahlandırmasının da bölgedeki çatışma potansiyelini artırdığı vurgulandı. Akdeniz'deki istikrarsızlığın çözümünde en büyük engelse Orta Doğu'daki istikrarsızlıkla ortaya çıkan göç olarak gösterildi. Türkiye, Akdeniz'de gerek askeri ve ekonomik gücüyle, gerekse yumuşak gücü ve yürüttüğü kamu diplomasisiyle bölgedeki en büyük güçlerden birisidir denilen raporda, Türkiye'nin milyonlarca Suriyeli'ye kucak açması ve diğer bölge ülkelerine yaptığı insani yardımlarla bölgedeki en aktif ülke konumunda yer aldığı vurgulandı. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Mısır ve İsrail gibi bölge ülkelerinin Türkiye'nin bölgesel haklarını ihlal ettiği ve dar bir alana sıkıştırmak için ittifak yaptığı belirtilen raporda, uluslararası hukukun bir gereği olarak Türkiye'nin kendi deniz sınırları içindeki doğal gaz rezervlerini çıkarabilme ve işletebilme hakkı bulunduğuna dikkat çekildi. Libya ile yapılan deniz yetki alanları sınırlandırılmasına yönelik anlaşmayla Türkiye'nin hukuk dışı yaklaşımlara engel olmak istediği ifade edildi.